Merhabalar, katı model komutlarını incelemeye başlıyoruz birlikte. Sketch çizim araçlarından dikdörtgeni aldım ve ölçülere dikkat etmeden bir tane dikdörtgen çizdim. Şimdi taslağımı oluşturduktan sonra pull butonuyla, pull butonu ile üç boyuta geçebilirim. Geldim buraya, pull dedim ve üç boyuta geçtim. Bakın açık olan yüzeyleri eğri şeklinde açık yüzeylerim varsa bakın curves olarak bir klasörde toplar. Şu şekilde. Kapalı bir alanım varsa bakın hemen unsur ağacına surface olarak atar. SpaceClaim'de bu mantık, şöyle bir nokta atarsam bu mantık noktadan çizgiye, çizgiden yüzeye, yüzeyden katıya doğru gider. Bu şekilde bir tasarım uygulaması yapabiliyoruz. Çizgilerimle direkt gelip yüzeye çevirebilmem mümkün. Kapalı alanlarımı bakın bu şekilde bir kapalı alanım oluştu. Bunu katılamak istiyorum. Extrude yani ana komutumuz programlarımızda, bu C A D programlarında. Onun için bakın komutumuz yok. Sadece yapmam gereken pull butonu aktifken yüzeyden tutup sol tuşla, mouse sol tuşuyla yukarı doğru çekmek. Bakın ne kadar çekiyorsam görebiliyorum. Ne kadar çektiğimi ekrandan görebiliyorum. Bırak, mouse'umu bıraktığım noktanın ölçüsü ne olur? Yani burada bırakırsam otuz sekiz nokta elli sekiz alır. Ama ben değer girmek istiyorsam klavyeden spacebar tuşuna basarım uzun çubuğa ve gelip buradan değer girebilirim. Örneğin otuz beş dedim ve enter dediğimde otuz beş milim yükseklikte bir katı oluşturmuş oldum. Katılaması bakın çok kolay. Tutup yüzeyden çekiyorum ve direkt ölçü giriyorum. Şimdi daha sonradan bu ölçüyü değiştirmek istiyorum otuz beş milim yüksekliğini. Bakın parçama geldiğimde, unsur ağacına geldiğimde sağ tuş yaptığımda Edit Sketch veya Edit Feature olayımız yok. Bana program diyor ki unsur ağacına hiç bağlı kalma. Direkt parça üzerinden işlem yap. Nasıl yani? Pull butonu aktifken gene yüzeye tıklıyorum. Çıkan yardımcı menüden Ruler Dimension diyorum ve gelip alt yüzeye tıklıyorum. Bu yüzeyle bu yüzey arasındaki ölçüm otuz beşmiş. Ben gelip diyorum ki bunu yirmi beşe düşüreceğim ve Enter diyorum. Bakın değerim değişti. Değeri değişirken dikkat edin bakın. Üst yüzeyi ilk olarak tıkladığım için verdiğim ölçü değişikliği üst, üst yüzeyden aldı. elli beş dersem bakın daha net anlaşılır. Alt yüzeyden değişiklik yapılmasını istiyorsam bu yüzey derim, ölçü derim, diğer yüzey derim ve gelip yirmi beş dediğimde bakın alttan almış oldu. SpaceClaim'de verdiğim ölçü değişiklikleri birinci nokta, birinci çizgi, birinci yüzey veya birinci kenara yansır. Şu değerimi değiştirmek istiyorsam şu uzunluğumu geldim yüzey, ölçü, diğer yüzey dedim kırk sekizmiş. Geliyorum kırk beş dedim, düzenledim. Yüzey, Ölçü diğer yüzey diyorum. otuz altıymış, kırk beş dedim, düzenledim. Bakın bu şekilde parçamın ölçülerini düzenliyorum. Bakın dikkat etmeniz gereken bir nokta söyleyeyim. İşlemleri pull butonunda select'teyken bakın yüzeyleri tıkladıkça o menü çıkmaz. Sadece pull butonunda çıkar. Ve bu kısa yoldur. Aynısı bazen kayboluyor. Aynısı bakın ayarlar bölümünde de var. Ölçülerim, bu yüzeylerim aynı işlemi buradan da yapabilirim. Bu şekilde klavyeden ölçü girip yapabildiğim gibi tut, tut çekiştir mantığıyla tutup yüzeylerden katılama da yapabilirim. Ve gene klavyeden değer girebilirim sabitleyerek. Mevcut yüzeyin üzerine yeni bir yüzey, yani mevcut katın daha doğrusu üzerine yeni katı eklemiş oluyoruz. Bakın ileri geri yapabilirim. Boşaltma yani daraltma veya katılama yapabilmem mümkün parçalar üzerinden. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi SpaceClaim'de katılama için ayrıca bir komut yok. Sadece yapmam gereken pull butonuna geçmek ve yüzeyden tutup çekmek ve direkt ölçüyü girebilmek. Sonraki eğitim filmlerinde diğer katı model komutlarını inceleyeceğiz. Sonraki filmde görüşmek üzere.